Şimdi futbolu oy- oynuyoruz. Evet. Şimdi burada biz futbol çekiyoruz. Ve Beşiktaş yeniyor. Yeniliyor. Şimdi Fenerbahçe sıfırda sıfır. Galatasaray yüzde yüz. Binde oyun bitiyor. Evet. Şimdi Beşiktaş la Beşiktaş yeniyor. Evet. Burada şimdi topumuz var. E, bir sürü topumuz. E, onlarla oynuyoruz. Fenerbahçe e, Beşiktaş'ı takımı tutuyordu. Ama Galatasaray düşmandı. Düşman olarak hiç kimseyi tutmuyordu. Galatasaray yüz. Ama yine de sıfır. Sıfırda yüz. Allah'ım aşkına ya. Bu ne? Evet. Şimdi burada şimdi futbolun içerisine gireceğiz. Daha çok kolay göreceğiz. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir alanımız var. Haydi size gösterelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Binde bin bitti. Beşiktaş'ta bin, Fenerbahçe sıfır, Galatasaray'da sıfır. Evet, Beşiktaş yendi. Şimdi videoyu kapatıyorum. Videoyu beğenin, kanalımıza abone olmayı, bildirimi açmayı, yorum atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Yorumları açın ki bana e, ne yazın biliyor musunuz? Ben e, şimdi eve gideceğim birazdan. Hadi görüşürüz. Video beğenin, kanalımıza abone olma. Haydi beğeni atın. Beğeni, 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 beğeni. Hadi sizleri çok seviyorum. Yarım kalbi, yarım kalbi birleşince e, e, beğeni atacaksınız arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay, sizi öptüm.